Allah. Allah.
O mikrofon var ya, onu azıcık bakacaksın.
Ustaların önünde okumak zor mu geliyor?
Yok efendim.
Sen oku, onlar sana uyarlar.
Tam bu çalışıyor.
Hocam bura takabilir. Ender hocam. Bu adını kullanabilirsin. Evet. Canlı yayın orada hazır mı?
Canlı yayına
Canlı yayının ortasında. Hocam bak, hata kabul etmez mi?
Evet. Cavit Hoca, size bir hoş geldin babından. Bugün bize pir geldi ilahisini okuyuversin. Ondan sonra sahne sizin efendim.
Buyurun.
Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi. Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi. Önü sıra kanberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra kanberi, Ali el Mürteza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Aramı uzattılar, yarama tuz bastılar. Arama uzattılar, yarama tuz bastılar. Fazlıdan bir kul geldi, bedestandan sattılar. Fazlıdan bir kul geldi, bedestandan sattılar. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. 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 Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Eyvallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bize pir geldi.
Ya Celal Efendiler geldi. Yayını, canlı yayını kapatmam lazım. Telefon açtılar. Celal, küçük harfle.
E, gelsinler.
Ama bilmiyorum şimdi, telefon açtılar.
Ha.
İrtibat
Canlı yayını kapatmam lazım.
Ya.
Anlayamadım ya.
İrtibat kurmak için.
Tamam.
Telefonunu kullanacak.
Tamam.
Konuşabilmek için. Telefonunu
Vereyim ben sana, benim telefonda konuş ya.
Celal Efendi.
Evet.
Ben daha çabuk bitirdim efendim şey.
Tamam canım. Tamam.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
İllallah. Evet, pirin buradan gittiği yok da. Ama yine pir sevdalıları pir namına, pirin hatırına, pirdaşlarla <laughs> burada buluşmaya geldiler.
Pirdaşlarla beraber. Eyvallah.
Mao Zedong ölmüştü de bir karikatürist ölümüyle ilgili karikatür yapmış. Kürsüde bir konuşmacı ve binler, on binler dinleyiciler var. Konuşmacı diyor ki, Mao Zedong öldü. Ama karşıdakilerin hepsi var ya, hepsi birer Mao Zedong formunda, şekil olarak hepsi Mao Zedong. Ölmüş ama geride bıraktığı on binler, milyonlar, milyarlar hepsi birer Mao Zedong olmuş.
Eyvallah.
Evet, Pir Seyyidimiz 138 yıl önce bu alemden, evet, alem-i şehadet itibariyle aramızdan ayrıldı ama onlar yine kendisinin ifadesi öyle buyuruyor.